Evet. Harika bir bölgedeyiz. Görüyorsunuz. Mükemmel bir bölge. Yani insan dokusunun her yerde görülebileceği bir bölge ve burada gördüğünüz gibi çok değişik bir işaret yakaladık. Bunları eskiden <coughs> Antik Bizans'ta, yani Çukur Bizans olarak da geçer ve Roma'nın çıkış dönemi, yani e, artık Rumların ele geçirdiği Roma diyelim. Onların mağara işaretleridir arkadaş bunlar. Gördüğünüz gibi diyor ki işareti böyle veriyor. Buradan küçük çentik atıyor. Burada tekrar bir çentik daha vuruyor. Ve burada tekrar bir çentik daha vuruyor. Diyor ki şu şekil devam edin. Bunu, buna aldanmayın. Buna devam edin. Burada tekrar bakın, e, baktığımız zaman yine bir muşta yapısı mevcut. Gördüğünüz gibi toprak sadece zamanla kapatmış, görüyorsunuz. Orada çünkü çentik olmak zorunda, bu şekil çentik vururlar. Bu gene aynı. Diyor ki burada, şurada, yani taşın alt kısmında, çünkü buradan devam edecektir o işaret. Gördüğünüz gibi bakın, görüyorsunuz. Bozmuyoruz tabi burayı. Bozmadan indiriyoruz bunu. Bu şekil. Gene burayı devam edecektir. Bu şekil böyle. Görüyorsunuz. Şöyle. Biraz kusura bakmayın, güneş şey böyle devam eder. Diyor ki bu kayanın alt kısmında bir mağaramız var. Tabi bu kayada ikinci bir işaretimiz daha var. Gene aynı. Ee, diğer işaretin küçüğü. Görüyorsunuz gene aynı. Bu şekil. Buradan, buradan ve buradan uzunlamasına devam ediyor. Görüyorsunuz böyle gene. Aşağıyı gösteriyor. Çift işaretlenmiş. Ee, ki burada zaten bize aslında tilki veya bir kaplumbağa küçük de olsa bir eşik yaparak görüyorsunuz. Görüyorsunuz böyle. Zaten alttaki taşların e, horasan olduğu bariz belli. Yığma horasan yapılmış. E, kapatma horasan da var ama genelde yığma yapılmış taşlar. Ama ağzını kapak taşı zaten malum görüyorsunuz ama çok fazla işçilik gerekiyor. Ben şuradan şöyle biraz taş çıkardım. Şöyle. Hani zaten gördüğünüz gibi şey taşlar. Yani böyle. Gene burada ben biraz daha önce çalışma yapmış bazı arkadaşlar. Ama çok yanlış yerden yapmışlar çalışmayı. Görüyorsunuz. Çok yanlış bir yerden yapmışlar çalışmayı. Kendilerini öldürmek istemişler. Kayayı durdurdukları şekli görüyorsunuz. İğrenç. Yani tabiatı mahvediyorlar. Ee, biz bunu Böyle bırakacağız. Tabii bizim işimiz sadece sizlere doğayı, insanların yaşadığı yerleri göstermek. Biz işaret çözümlüyoruz. Ama asla kazı yapmıyoruz. Öyle şeye karşıyız kesinlikle. Tabiatın bozulmasına karşıyız ama işaretleri çözüyoruz. Müzeden izin alan arkadaşlara yardım ediyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.